Yeni bir gelişme olduğunda tekrar şey yapalım. Birbirimize bilgi verelim.
Başkanım, bu konuyla alakalı ben halkın talebini size iletmek için biz buradayız.
Buyurun.
İzniniz olursa da bir yazı okumak istiyorum.
Buyurun, buyurun. Tabii ne demek? Ne demek?
Hani kısa bir yazı.
Buyurun. Buyurun.
Kartepe'nin geleceğini derinden etkileyecek ilçemizde yapılması planlanan haddehane projesi hakkında söz almış bulunmaktayım. Bu mecliste daha önce dediğimiz gibi bu projeye ilişkin bazı sorular sorduk, çeşitli yanıtlar aldık. Ancak görüyoruz ki tüm açıklamalara rağmen halkın kaygısı dinmemiştir. Çünkü mesele yalnızca bir fabrika meselesi değildir. Mesele doğanın, suyun, havanın ve çocuklarımızın geleceğinin korunması meselesidir. Kartepe sanayileriyle değil, doğasıyla, ormanlarıyla, turizmiyle, tarımıyla var olan bir ilçedir. Sapanca Gölü Havzası gibi hassas bir bölgede ağır sanayi yatırımlarına izin verilmesi kalkınma adı altında bir doğa katliamıdır. Biz burada sadece bugün değil, gelecek kuşakların hakkını da korumakla yükümlüyüz. Bugün atılacak yanlış bir imza, yarın geri dönülemez bir çevresel tahribat olarak karşımıza çıkabilir. Kartepe halkı bu projeye açıkça karşı çıkmaktadır. Sosyal medyada, mahalle toplantılarında, sokakta herkesin söylediği tek bir şey var. Biz sanayi değil, nefes almak istiyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum değerli meclis üyesi. Buyurun Ramazan abi.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri. Az önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın genelgesinde de sağlıklı kentler, mutlu kentler diye. Ama bu bir Kocaeli'ye hastanenin yapılması gerçekten bir akıl tutulması. Buradaki bütün arkadaşlarım ve Kocaeli'nin, Kartepe'nin çocuklarının geleceğini etkiliyor bu proje. Savaş ülkelerinin çelikleri erit gelip burada eritilecek Sayın Başkan. Bu doğa yalnız bizim değil, bütün canlılarındır. Yani insanları, çocukları, torunlarımızı, canlıları, ormanı, tarımı etkileyecek bir projeye hepimizin karşı çıkması lazım. Ya bu gerçekten geleceğimizi çok etkileyecek proje. Şimdi buradaki çelikler eritilecek, buharlaşacak. Hem Sapanca Gölü'ne hem Yuvacık Barajı'na gidecek. Sonra bu çeliklerin taşınması için limanlardan günde ortalama hesaplara göre 800 tane tır gelecek. 800 tır diyelim ki otobandan geldi. Burada doğu girişinden 800 tırı kaldıracak bir Kartepe nasıl olabilir ya? Az önce trafiğin yavaş yavaş tıkandığından bahsediyoruz. Buradaki hayatı korkunç derecede etkileyecek Sayın Başkan. Buna hepimiz karşı çıkmalıyız. Ben eminim siz de karşı çıkıyorsunuz ama emir başka yerde.
Ya buna gerçekten hepimizin çocukları.
O benim yerime yorum yapma Ramazan abi. Ben seni dinliyorum ya.
Ya ben hayır sizin
O zaman ben de sen de destek veriyorsun da şu anda o mecburen mikrofonu eline aldığın gibi bir şey diyeyim ben de sana o zaman. Öyle değil. Sen benim adıma konuşma.
ya bu hayır siz daha önce ben duydum yani sizin daha önce biz de bu işe karşıyız.
Buyur sen konuş.
Ya bu Yıldız Sunta nasıl bir insan ya ben anlamıyorum. Zaten bizi zehirliyor. Yani burada bu adam para kazanmak için Kocaeli'deki, Kartepe'deki insanların çocuklarını zehirleme zorunda mıdır Sayın Başkan? Biz sabah kalkıyoruz, arabalarının üstü hep Sunta'nın atıkları. Kanserojen maddesi dağıtıyor, akıtıyor. O yetmedi, şimdi hastaneye getirecek. Burada savaş ülkelerinin çeliklerini eritecek.
Ramazan abi.
Ya buna gerçekten karşı çıkmamız lazım Sayın Başkan.
Tamam. Evet, teşekkür ediyorum. Buyurun, buyurun.
Başkanım, peki sizin hani Ramazan Bey'in dediği gibi hani dedi ya size ben sizin de karşı olduğunuzu düşünüyorum aslında diye.
Mikrofonu
Sizin objektif yorumunuz nedir bu konuyla alakalı?
daha önce yaptım. Yaptım daha önce. Yeter. Bunları çok konuştuk.
Yani
Yani bunları konuştuk.
belediye olarak bir girişimde bulundu mu bu yapılmamasıyla alakalı?
Bu konu benim objektif yorumumdan öte teknik analiz edilmesi gereken bir konu. Az önce Ramazan abinin bahsettiği konular son derece teknik konular. Bak araç sayısı, araç girişi, içeriği, bilmem nesi. Bu konulara cevap verecek teknik bir bilgiye biz sahip değiliz Kartepe Belediyesi olarak. O yüzden ben bunlara nasıl cevap vereyim, hangi duyguyla cevap vereyim, hangi teknik veriyle cevap vereyim? Bunları bakanlıklar takip edecek, mahkemeler takip edecek, bilim insanları takip edecek ki onlar takip ediyorlar. Şu an bu süreç orada. Dolayısıyla ben o yüzden söyledim size yani şu an bakanlık seviyesinde olan, mahkeme aşamasında olan bir konu. Daha önce konuştuk, defalarca konuştuk. Yani şunu mu istiyorsunuz yani biz burada söyleyelim, Mustafa Başkan bir şey desin, işte bunu haber yapsınlar, yazsınlar. Öyle değil ki yani şu anda yani ben...
Bir söyleyin başkanım da haber olsun. En azından belki sizden gaz alırlar.
He.
Sizin söylemlerinizden gaz alırlar, etkilenirler.
Arkadaşlar da yarın başka sorular hazırlasınlar size. Siz de o sorulara cevap verin. O da haber olsun.
Benim sıkıntı yok.
Onlar da haber olsun. Her seferinde sorsunlar mesela farklı farklı gündemleri size sorsunlar.
Ama bu farklı değil ki. ÇED raporu yeni geldi başkan.
Tamam, fark etmez, onu konuştuk şimdi. Ondan sonra başka konuya geçelim istiyorsanız.
Hayır, ÇED raporu yeni geldi Sayın Başkan.
Önerge verelim. Bizimkiler de önerge versinler. İstiyorsanız açayım konuları, neler hakkında önerge vermeleri gerektiğini.
Bakın yeni ÇED...
Yani.
Sayın Başkan, değerli meclis, ÇED raporu yeni geldi biliyorsunuz. Bu olayın takipçisi.
Tamam.
4000 sayfa bilirkişi raporu var. Yani bunu birçoğumuz burada okumadık. Ben bir kısmından sonra ben de sıkıldım çünkü aşırı teknik. Bunu zaten bilirkişi raporunda evet doğayı, çevreyi etkilemeyecek şekilde olduğunu iddia ediyor.
Hı hı.
Ama bu dava 20 yıldır sürüyor. Böyle bir talep 20 yıldır var. Karşı duruluyorsa bu halkın, bu Kartepe'nin istemediğine göstergesidir. Buna gelin siz de öncülük edin. Yani burada meclis üyelerimiz öncülük etsin. Mahalle muhtarları, 32 mahallemiz var.
Ya siyaset yapmayın. Meclis yani. Siyaset yapıyorsunuz şu anda ya. Siyaset yapmayın.
Ya haddane tam teknik olarak konuşuyor.
Konuyu teknik olarak konuştuk. Tamam, siyaset yapmayın. Ben söyleyeceğimi söyledim size. Yani burada gelip de kendinize siyasi çıkar elde etmek için bir takım şeyler alıp da.
Haddane için eğer siyasi kendime siyasi çıkar elde edeceksen böyle düşünüyorsunuz, düşünmeye devam edin Sayın Başkan. Haddane Kartepe için önemli bir durum.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olun meclis üyem. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Evet, buyurun devam edin.